Simitçi geldi simitçi, simitleri gevrek mi? Söylesene güzel kız, memleketi devrek mi?
Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir pazar tarifimiz var. Simit yapacağız. Ben uzun zamandır e, simit aşeriyorum <laughs> neredeyse. Eskişehir simidini çok seviyorum. Benim gibi seven arkadaşlarım var biliyorum. Bence siz de evinizde bugün sahurda, özellikle sahurda böyle hafif bir şeyler yediklerinizi biliyorum. O yüzden bence güzel bir simit yapıp güzel bir kahvaltıyla tamamlayabilirsiniz. Siz de benim gibi özlediyseniz eğer simidi. Evet, hemen başlıyorum. Tarifim e, çok kolay. Şimdi üç dört su bardağı unum var. Ben dört su bardağı koydum. Şöyle bir eliyorum. Arkasından bir buçuk yemek kaşığı toz şekerim var. Onu bırakıyorum. bir yemek kaşığı tuzum var. Onu koyuyorum. Instant mayam var, bir paket. Onu ilave ediyorum. Şimdi bunu şöyle hafifçe elimle karıştırıyorum. Çok basit ve çok kolay. Evet, şimdi bunun ortasını açıyorum. Şöyle kenara doğru ittiriyorum. Şimdi yaklaşık üç yemek kaşığı sıvı yağım var. Boşalttığım, ortayı açtığım yere yağımı boşaltıyorum. Evet. Bir su bardağı suyumu koyuyorum. Oda sıcaklığında olacak suyumuz. Biraz daha koyuyorum. Yani iki yüz otuz beş grama gelecek. Şöyle bir su bardağının azıcık daha fazlası. Çok az. Şimdi yavaş yavaş yoğurmaya başlıyorum. Toparlaya toparlaya. Kenarlarından alarak. Gerçekten simidi çok özlediğimi düşünüyorum. Sizler de özlemişsinizdir. Evde de hiç simit <laughs> yapmamıştık. Ben de bayağı bir araştırdım. En güzel tarifi buldum. Daha önce denemiştim bir kere. Çok güzel olmuş ama uzun zaman oldu. Ben de uzun zamandan sonra ilk defa yapıyorum. Evet, hamurumu gördüğünüz gibi yavaş yavaş toparlıyorum. Evet, hatta unum biraz fazla geldi galiba. üç su bardağı sanırım daha yeterli olacak. Ama şimdilik ben kenara koyuyorum. Çünkü hamurumu burada yoğurayım ki daha sonra un alayım. Yaklaşık on dakika kadar yoğuracağım arkadaşlar.
Evet, şimdi biraz daha yoğurmak istiyorum. Sizin böyle evinizde şey varsa, hamur yapma aletleri, konuşamadım. Onlardan varsa bir on on beş dakika, e, şey yoğurabilirsiniz. Ben elle böyle bir yaklaşık altı yedi dakika yoğuracağım. Ondan sonra bir saat dinlenmeye bırakacağım. Bir saat dinlenmesi çok önemli. Bir de hamurunuzu iyi elde etmeniz de çok önemli. Evet, yoğuralım bakalım. Böyle puf puf ekmek hamuru gibi olmuyor. Ama böyle katlar böyle çıtır çıtır olacak. Çok güzel olacak. Yoğurabildiğiniz kadar yoğurun bakalım. Evet, şimdi simitleri bulamak için sosumuzu da hazırlayacağız. Sosu da çok kolay. Ee, iki su bardağı oda sıcaklığı yine olacak arkadaşlar. Bir kabağa boşaltıyorum. Arkasından yarım su bardağı pekmezim var. Hiç fark etmez. Dut olabilir, üzüm olabilir, herhangi biri olabilir. Pekmezimi hop boşaltıyorum. Şimdi bunu böyle bunun içerisinde eriteceğim. Tabii ki bunu eritirken bu sırada size susamdan da bahsedeyim. Yaklaşık yüz elli gram, yani iki paket, bir tanesi yetmiş beş gram genelde. iki paket susamımı, beyaz susamımı ocakta hafif rengi dönene kadar kavuracağım. Evet. Bunu da kavurma işlemini yaptıktan sonra sosumuz hazır olacak. Evet, hamurumuz bir saat kabardı. Valla bakıyorum baya maya da kabarmış. Of, çok güzel olmuş. Oo, harika olmuş. Pufidik pufidik. Şimdi bunu alıyorum. Evet, hafif gazını da aldım. Hatta şöyle biraz bir iki kat yoğurup, evet. Hiç böyle olacağını hayal etmemiştim. <laughs> Gayet yumuşak, güzel oldu.
Şimdi onu şu şekilde biraz yayvan şekilde yaptıktan sonra bezelere gelecek.
Evet. Başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz oldu. Gördüğünüz gibi hiç una bulamadım. Gerek duymuyorum.
Biraz hamuru içe doğru toparlıyorum. Evet, bezelerimizi hazırladık.
Evet. Şöyle bir dizelim. Gördüğünüz gibi hiç yapışmıyor. Gayet de güzel oldu. İlk önce şununla başlayayım. Şimdi bunları incecik, uzun elimle yaklaşık yüz santim incecik açacağım. Evet. Şöyle şöyle de yapsam olur. Burgu. Böyle yaptığım zaman kopuyor çünkü. Hafif esneteyim. Elimle birleştirdim. Tekrar kıvırmaya devam ediyorum. Evet. Bir tanesi sanırım tamam. Evet, simitlerimiz hazır. Küçüklü büyüklü bu şekilde hazırladık kafamıza göre. Evet, şimdi bunu, e, hazırladığımız pekmezli suyumuza şu şekilde hop gördüğünüz gibi bıraktık. Şimdi hafif kavurduğumuz susamları iyice buluyoruz. Evet. Şimdi tepsimize bırakıyorum. Ay, çok güzel gözüküyor. Hamuru da hissediyorum elimde. Gerçekten çok böyle yumuşacık, pufidik pufidik. Hiç böyle olacağını tahmin etmemiştim <laughs> yaparken açıkçası. Evet, simitlerimizi tepsiye yerleştirdik. Şimdi üzerini hafif örteceğim. Bir yaklaşık bir on dakika falan hamurların kabarmasını bekleyeceğim. Tepsi mayası yapacağım. Daha sonra yüz, e, yüz seksen derecede yaklaşık yirmi beş otuz dakika pişireceğim. Üzerleri pişene kadar. Tepsi mayalamamızı yaptık. Hafif böyle bir simitler, hamurlar gördüğünüz gibi kabarmış. Şimdi yüz seksen derecede biraz ısıtılmış fırınımıza simitlerimizi koyuyoruz. Yaklaşık bir yirmi beş otuz dakika, siz göz kararı anlarsınız fırının ölçüsüne göre pişireceğiz. Evet, simitlerimiz oldu arkadaşlar. Yaklaşık yarım saat bekledik. Vallahi çok güzel gözüküyor. Biraz soğumasını bekliyorum.
Valla bence siz de hafta sonu için yapabilirsiniz, sahur için yapabilirsiniz, kahvaltı için yapabilirsiniz. Eğer özlediyseniz bence çok güzel oldu. Siz de yapın. Afiyet olsun.
Vallahi yumuşacık olmuş, taze, çıtır çıtır.
Oo. Valla eşim ilk denememi beğendi.
Of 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 of, canavar canavar. Harika, hemen yiyelim.
Devrekli'den bir kız sevdim, yanakları gamzeli. Anay babay duymadan kaçıracağım.